Yepyeni bir Roblox değil. Neyse. Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. MinecraftSon Oyuncu'da Bed Wars oynuyoruz. Video geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapanlara kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi de sizlere gelecektir. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, texture pack ile oynuyorum. Gördüğünüz gibi hemen gelelim buradan. Şöyle alalım. Tamam. 7 altın alalım. Yatağı kapatmışlar. Şuradan şuraya gidelim. Evet. Hadi. Elmasları alıp kaçıyorum. Hadi kaç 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 kaç. Gelecek mi? Gelmedi. Görmedi. Süper. Şöyle şu sandığa koyayım şimdilik. Hop. Evet, kendime zırh almam lazım. Alayım. Bakayım geldi mi? Tamam, gelmiş. Şimdi bir tane de ha, altına ihtiyacım var benim. Niye alıyorsun sen? Ha, tamam. Bir de yünü kırmak için hemen buradan. Dur buradan. Bir tane şundan alayım. Bir tane de bundan. Tamam. Galiba alamadım. Hemen gidelim, elmas alalım. Oo, az daha ölüyordum ha.
Hayır gelme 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 gelme. Gelme lan, öleceğim. Gelme gelme, öleceğim öleceğim. Ya lag var abi. Elmas vardı bende. Ya gerçekten mi abi? Al işte. Alamıyorum ki. Dur blok alayım. Ya onu. Yatağımı kırdı. Sarı. Arkadaşlar hemen onu öldürmemiz lazım ama kaçtı maalesef. Ne yapalım? Bir dakika. Şöyle çıkayım. Aha da burada. Bekle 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 bekle. Bekle. Gel buraya gel buraya. İki canı kaldı. İki canı kaldı. İki can kaldı. Öldü galiba. İnşallah ölmüştür. Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dur şöyle. 12 altın. Hayır lütfen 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 lütfen. Evet arkadaşlar. Girdim şu anda. İki kişilik olana girdim. Bir dakika yanlış şey yaptım. Neyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Lan. Ha. Turuncu takımım. Nasılsın?
Evet. Bana da gelmesi lazım. Şurada market, şurası yükseltme yeri. Süper. Bana geldi. 36 yapıp gideceğim. Ana yatak kırıldı. Nerede lan bu? Ya yatağımız kırıldı. Nasıl? Bekle, geliyorlar. Bekle bekle. Bekle sen bir beni koru, ben hemen şuradan bir blok alayım. Alamıyorum. Altınım yok. Altın, bir tane altın. Bir tane altın lazım. Bir tane. Ha tamam, geldi. Geldim geldim, dur. Tamamdır. Evet. Evet, şu anda onları öldürdük. Al sana demir atayım. Al. Sende kalsın demir. Onlar yine gelecek. Aha da geldi. Geldi geldi. Beni koru, beni koru. Ben bir şey yiyeyim, geliyorum. Tamam. Bu da geldi, bu da geldi, bu da geldi. Allah dur. Allah. Öldüm. Evet, bakıyoruz. Şu anda izliyoruz. Evet. Maalesef bizim takım GG. Biz hangi renktik? Biz turuncu muyduk? Evet. Evet arkadaşlar, hemen diğer rounda geçelim. Hızlı oyun diyeceğim. Ve hemen geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen. Ya ben 2 kişilik girdim ya. Keşke çıkıp da 4 kişilik girseydim. Neyse. Bir şey olmaz. Hemen yatağı kapatmamız lazım. Beni bir sal oğlum. Beni bir sal, ben bir alayım blok. Hemen buradan blok aldım. Evet. Ne yapıyorsun abi? Evet, süper. Arkadaşlar bu videoyu ne oldu? Galiba lag var bende şu anda galiba. Tamam. Bu videoyu çektikten sonra PUBG Mobile videosu gelebilir. Yani gelecek demiyorum, gelebilir. Hemen şöyle, Allah belanı versin. Lan ne yapıyorsun? Hayır, hayır, hayır. Öldüremezsin beni, öldüremezsin, tamam mı? Öldürdü. Evet. Bu arada bu videomda ilk gösterim olarak yayınlayacak. Evet, ilk gösteri olarak yayınlayacağım. Hemen çıkıyoruz. Ve geçiyoruz. Hop. Bir dakika, ben hemen girip geliyorum. Evet arkadaşlar, girdim. Şu anda yeşil, sarı diyeyim, sarı. Tamam, sarı. 3 kişi olduk. Evet. Ulan bana da bir şey bırakın. Bir dakika. Yavuz bug'da kalmış. Adam bug'da kalmış. 6 canla kurtuldu. Ben hemen yatağı öylesine kapatıyorum, siz sonra normal kapatırsınız. Dur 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 dur, yanlış yaptım. Şöyle yapalım. Tamam. Siz onu kırın. Güzelce yatağı yapın. Bana da bir şey verin ya.
Tamam. Alıyorum. Ah tamam. Bir dakika. Bir tane daha altına ihtiyacım var. Süper. Şimdi buradan bir stack. Dışarıda bir fight dönüyor. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Tamam mı? Allah belanı versin. Seni öldüreceğim. Sadece ben öldüm galiba. Bizim takımda. Geliyorlar abi, geliyorlar. Geldi. <laughs> Birisi aşağıya düştü. Evet. Dark güzel oynuyor. Bakalım inşallah. Aa, öldü Dark. Maalesef Dark da gitti. Yeşilden, yani bizim takımdan iki kişi kaldı. İkisi de burada. Kimler kalmış? X, M, R, Lenny ve N Procan. Aha, ikisi de gitti. Evet. Evet, hemen hızlı oyun diyorum ve diğer rounda geçelim. Yeşil oldum yine. Abi çekil be. Evet. Hemen. Lan. Ne oldu? Bir şeyler oldu. Creeper kafa. Creeper kafa. Çekil oğlum. Evet. Tamamdır. Hemen alalım yünümüzü. Bir stek yün. Bir kılıç. Ve buradan da 40 demire hemen bir zırh alayım kendime. Tamam, o 40 oldu.
Zırhı da aldım. Tamam, hemen geçelim. Bana biraz demir ver. Demir ver. Evet, devam ki. Bakalım. Evet, bizim bir dakika, 4 takım var. Hepsinin de yatağı şu anda kırılmamış. Ah. Hemen şöyle atayım. Tamamdır. Gidebilirim. Gidebilirim. Ah, az daha. Hayır, hayır, elmasım var. Yardım etsene oğlum. Yardım et, yardım et, yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım. Aha, tamam. Süper. Hemen şöyle altın istiyor. Şunları da alayım. Süper bir teamiz. Bir dakika, şurada var mı birisi? Acaba varmış. Geldim. Tamam, dur. Bende vardı blok. Bir dakika. Bana bir izin ver. Beni bir gaza getir ki. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Yapma öyle bir şey. Tamam, ölmüş. Ölmüş, ölmüş. Sorry, sorry.
Tamam. Gidelim mi? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hop tamam. Süper, elmasları da aldım. Süper bir team olduk. Sarı kaldı bir. Sadece sarı kaldı. Onları da halledelim. Hemen buradan fırını yükselt dedim. Tamam. Buradan hemen zümrüte ihtiyacım var. Uçuran çubuk. Süper bir şey. Süper. Bir dakika. Sarı nerede? Sarıya yol. Tamam, buradan gidelim. Sarıya. Ama dur, blok almam lazım. Şöyle bir blok alalım. Tamam. Allah ne verdiyse. Tüm paramla aldım. Hayır! Tamam. Az daha yine düşüyordum ha.
Şunu alayım da lazım olur. Bir dakika, şu anda zümrüt yeri bizde olduğu için zümrütler nerede? Ha, şurada. Hemen bir tane şuradan. Orası sarı mı? Burası bizim base galiba. Evet, sarı nerede? Sarı orası galiba. Evet, orası sarı. Tamam. Bizim oka ihtiyacımız var. Yay alsınlar takım. Okları toplayalım. Bir dakika. Tamam, saldırıya geçiyoruz şu anda. Ama iki zümrütüm var, kaybetmek istemiyorum. Ne yapacağım? Evet. Bir dakika, o beni oklayacaktır muhtemelen. Tamam. 4 canı var. İksir içti. İksir. Aha, kazandık. Vallahi da kazandık. GG. GG. Lan. GG. Evet, süper. Bu kadar arkadaşlar. Yapacak başka da bir şey kalmadı. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bu videoya like atmayı, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Minecraft lan dur, hemen çıkayım. Çık. Evet. Bu arada Minecraft Survival'larda gelecek arkadaşlar. Evet. Onları da kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın abi. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu tarz videoların devamı için like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, söylediğim gibi videomu beğenmeyi unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Hoşça kalın. Bay bay.
Five, six,
7, 8. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.